Bir koca yılı daha geride bıraktık. Kimi günde hüzünlendik, kimi günde sevindik. Ama 365 gün boyunca emeklilikte bir günle 17 yıl, bir günle 20 yıl kaybedenler, emektarlara buradan seslenmek istiyorum. Onların o bu kutlu davasında daima karda, kışta, yağmurda, çamurda onlarla bir ve beraber olduk. Ama gün gelecek, emin olun ki o aydınlık günleri hep birlikte yaşayacağız. Nasıl ki Kadıköy sahilde, Ulus meydanda hak için, adalet için bir mücadele verdiyseniz, kademe talebiniz mutlaka ve mutlaka şu an itibariyle sizi duymak istemeyen iktidar cenahından da mutlaka duyulacak. Çünkü son derece haklı ve meşru bir talebin mücadelesini veriyorsunuz. Bu mücadelede sizi hiçbir zaman yalnız bırakmayacağız. Ve bu haklı davanızda sonuca ulaşıncaya kadar sizinle bir ve beraber yürümeye devam edeceğiz. 2025'i geride bıraktık. İnşallah 2026 sizin için mutlu, huzurlu günlerin başlangıcı olacak. Emek mücadelesinde, kademe mücadelesinde yan yana yürüdüğünüz her bir arkadaşınızla birlikte bu haklı mücadeleyi zaferle taçlandıracaksınız diyorum. Tekraren tüm Emektar ailesinin yeni yılını kutluyorum. 2026 yılındaki emek yoğunluklu mücadeleye tam gaz devam mesajını buradan sizlere ulaştırıyorum.